Ben gönlümü bu sevdaya salalı, gönlüm bana ben gönlüme alıştım. Felek hançerini vurdu vuralı, dertler bana ben dertlere alıştım. Dertler bana ben dertlere alıştım. Felek hançerini vurdu vuralı, eman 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 eman. Dertler bana ben dertlere alıştım. Dertler bana ben dertlere alıştım. Ellerim semada dua ederim, yalvarıp Mevla'ya niyaz ederim. Bir meçhule doğru durmaz giderim. Yollar bana ben yollara alıştım. Yollar bana ben yollara alıştım. Bir meçhule doğru durmaz giderim. Yollar bana ben yollara alıştım. Yollar bana ben yollara alıştım. Eman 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 eman. Yollar bana ben yollara alıştım.